Bugün hayalimdeki ürünü bulup bu boncuklu tabanca.
Dur.
Çok istiyordum da işte İstanbul'da alacaktık. Ama burada buldum. Bir anlatalım. Şöyle. Şurada şarjörleri var gördüğünüz gibi. İçine tek tek boncukları takıyorsunuz. Böyle tık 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 diye. Bunun ışığını açalım bu arada. Dur, buranın ışığı nereden açılıyor? Açalım çünkü güzel görüntü gelsin yani. Bu arada bugün yanında mikrofon yok. Oh, İdare edin. Bunu gördüğünüz gibi şöyle takıyoruz. Bunu böyle normalde çıkmıyor. Şu tuşuna basıyoruz. Ben de nasıl öğrendim 5 dakikada. Bak görmüş olduğun gibi şöyle bir tuş var. Bastım çıkardım. Bunu geri takıyoruz. Şurayı çekiyoruz. Ben şu an nasıl yani? Ben şu an ekran bir sıksam gider ekran ya. Şu an siz gidiş hızını görürsünüz zaten. Bak şöyle sıkacağım, tamam mı, tam buraya. Oha! Sekti oraya gitti.
Ama bana değmedi. <laughs> Değseydi çok kötü olurdu ama.
Nerede boncuk? Arkadaşlar abone olmazsanız sıkarım size. <laughs> Ben şahsen çok beğendim. Gördüğünüz gibi boncuk burada içine takıyoruz ama bunların tek bir derdi var. O da boncuğu bulması. Vallahi zor iş.
<laughs> Zor iş. Zor iş.
Bu da benim amca kız.
<laughs>
Ama abone olmayanları sıkarım bak. Bak mesela. Hadi tamam. Hayırdır lan? Çakın lan yere. Aslan. Bak geri sekiyor bu arada. Geri sekiyor yani yüzünüze. Şu var ya hani koronalara takıyorduk böyle yüzünüze bir şey. Ondan %100 şart yani. Ondan da delebilir onu.
Bence mutfakta sıkmayan mutfakta bebek var.
Ben mutfakta sıkacağımızı kim söyledi?
<laughs> Ablam söyledi.
Ben zaten bunu alacağım. Yani şu an bir test ediyorum. Ama şu şarjörünü çekmek zor gerçekten. Şimdi. Şu aynaya sıksam deler geçer. O yüzden şöyle havaya. Havaya sık. Oğlum çekin lan yere.
Havaya sekip bana değer. Nerede?
Beşiğe girdi sanırım.
Evet, bulması bence de zor. Ne?
Ne lan?
Ne gör?
İşte bahsettiğim dert buydu. Çekin lan yere. Oğlum nereye gidiyor? Oo, çok zor. Yani elinizin kuru olması lazım. Sanki bir şey oldu. Oo. Bu ne?
Vurması çok dertmiş gerçekten de. <laughs>
Ben buldum yapma taktiği de. <laughs> Bak ucundan çekeceğim şöyle. Ama elinizin gerçekten kuru olması. Demek ki çikolata yedin ardından bunu yap, imkanı yok.
Dik dik.
Oldu mu?
Olmadı.
Yok.
Ben yapayım mı? <laughs>
Ya yaptım. Ogo bu ne? Sıkarım lan. Şu an sıkmıyor tabii. Şaka mı? Z kuşağı.
Şaka bence.
Yok ben almaktan vazgeçtim. Çok şey sert bu. Ama senin de oynanır. Elimi kurutup geliyorum hemen. Arkadaşlar Zeynep'ler de yorumlara yazın. Çık Zeynep.
Biz bu.
Heh. Şöyle. Nerede olmuş?
Ben çıkartmadım, ben burada yatıyordum.
Bak içinde şu an şarjı yok. Şarj.
Eve kedi girmiş.
Nerede bu?
Ney nerede?
Boncuklar.
Eve kedi girmiş.
Bunun boncuklar gitti.
Miyav diyor. Boncuklar boncuklar. Birisi şunun arkasında.
Gerçekten güzel bir suikast yapıldı.
Ne yaptınız?
Boncuklarını bulamıyoruz.
Bir de mobilyalara da sıkmayın, tamam mı?
Tamam.
Onları da çizilmesin. Güzel, iyi oyuncakmış. Ben de sevdim bunu. Aa, video mu çekiyor?
Evet ama şunu yapmak çok zor.
Allah.
Ben çok beğendim.
Bir de şuraya bakacağım. Boncuklu tabanca günü zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Aa!
Daha şarjörünü çekmedim. Ya olmuyor.
Ne olmuyor bak, yatakta miyav derim. Kedi gider.
Şu cihaz. Gördüğünüz gibi şarjörünü çıkardım. Bu gerçek silah. Çekil. Hemen bir elinizi kurtarın. Orada size abone olun. Kanalımız 29 abone oldu.
Miyav.
Şu an elim kurudu. Hadi bakalım. İşte. Oğlum bak. Abone olun. Subscribe. Çıkarın bak ekranı. Bak. İçinden sıkayım gerçekten. <laughs> İçi de böyle arkadaşlar işte.
İçi görünmüyor ki. Niye çekiyorsun içini?
Orası yine belki SS alıp parlattırırlar.
Yok artık.
Şarjörünü takmamıştım ki. Allah'ım benim bu unutkanlık seviyesi.
Ben buraya saklanacağım bak.
Yemin ediyorum sıktı ya.
Sıkma bana.
Sıkmayın. Ağzımda da toy box var.
Toy box, toy box'un sakızı mı toy box mu anlamadım ki.
Bu arada yılan gördüm videoyu yayınlayacağım, haberiniz olsun. Heh, şimdi aldım. Şimdi şu amca kızını vuralım mı vurmayalım mı yorumlara yazın. Bak mesela biri geldi işte, tamam mı bak gördüm.
Kim geldi?
Şimdi bak burada bir tane kapı var, tamam mı? Bundan lan eller havaya. Sıkarım bak.
Sık bana.
Bu arada hangi kulak çınlatıyor? Çıkarım bak ekrana.
Allah.
Oğlum şarjörün de takıldı ha. Bunda bence sıkıntı var.
Bu ne sıkıntısı?
Aa, boncuk yukarı çıkmamış, takılmış orada.
Bana gelmesin.
Aa, şey bozulmuş. Demek ki onun şarjörü altta kalmış boncuk. İçinden çıkartamıyor muyum ya?
Ben çıkartayım mı?
İçinde bak boncuk kalmış. Oradan da çıkmıyor. Daha fazla boncuk yok mu? Diğer boncukları arayalım.
Dik dik.
Bulmaya çok istiyorsun.
Benkilere bakıyorum.
100 tane.
Aa! Ne haber? Karanlığa kendimi hapsettim.
Uf, aga boncuk nerede?
Boncuk bitmiş. <laughs>
Çakarım silahımı. Çekerim şarjörümü.
Allah.
Olmuyor işte.
Bana çekme bu silah. Ya. Ayağıma gelir.
Arkadaşlar vallahi ben anlamıyorum. Hani 5 dakika oynadık daha videodan önce de.
5 dakika mı 10 dakika mı?
Bu videoda şimdi 10 dakika olduğuna göre 15 dakika falan.
Yani 19 bin.
Arkadaşlar bunun matematik sıfır, haberiniz yoksun. Ay arkadaşlar var ya, ben mahalle çocuklarıyla bunu oynasam direkt GG yani ben. Bunu çekene kadar zaten. Değil beyler, oyun bir durabilir mi? Allah seni.
Bız bız bız.
Bana bir tane daha boncuk lazım. Boncuk ablanın çantasında yok mu ya?
Ne?
Ablanın çantasında.
Bizim sadece kolye boncukları var. Onları kullanmak ister misin?
Yok yok, bunun boncuklar. Bu deşik gibi sanırım bir tanesi ya. Yok bulamadık.
Büyük. <laughs>
Görün. Lan kırdım ya, gerizekalı. Böyle açı daha iyi oldu ama.
Ah.
Sıkmıyor, sıkmıyor, korkma. Oradan çekip bak, ekran kararıyor. Demek ki arkadaşlar benim de boncuk tabanca şeyim bu kadarmış. Öf ya oğlum. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Çıkar bakalım şimdi.
Kim geldi?
Ben bilmem ko.
Ben açayım mı kapıyı?
Bence de.
Yok yok, ablam açar, ben gitmem.
Aha tamam oldu, bak üste çıktı. Sertçe bıraktım geriden. Şimdi.
Evet.
Nerede gitti bu? Çıktı mı şarjı bilmiyorum. Oğlum bu bozulmuş. Şimdi tekrar alta gitti. Sıkmadı bak, yine alt tarafa gitti bu. Belki altından bir tane daha şarjör var.
Biz.
Ha çıkarayım. Çık. Çıkınca ne değişik bir şey var. Arkadaşlar uğraştığım şeylere bak ya. Olmaz ya. Kendine Queen falan. Zeynep.
Yine sıkmadı. Açılır. Niye sen alt tarafa gidiyorsun ya?
Sen şunun ablam pilisini getirseydi de ne olurdu ki?
O ne pilisi ya?
Hani demiştin ya şimdi.
Çık. Oradan çıkıyorsun. Çık oradan.
Çıkmazsın. Bence bunu onu sekmeyen yere sıkalım ki sekmesin. Yani sekince kayboluyor.
Oğlum bu fena hasar görmüş bence. Bu çok kötü hasar görmüş. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar işte bu kadardı. Sıkmıyor. Sen ne diyorsun?
<laughs>
Yok arkadaşlar. Bunu almayın. Neden? Çünkü sizi çok uğraştırıyor bu.
Ellerini üflemesen daha iyi olur çünkü daha ısınıyor. Bence ellerini çok soğuk yerlere
Tamam.
olur.
Evet ya, soğuk yerde. Oldu. Aa, işte bu. Ama sıkmayacak biliyorum.
<laughs> Sıkmazsa, sıkmazsa,
Yok yok, zaten bunun şey içeri göçmüş, boş ver.
sıkmazsa bu videoya hiçbir şey gelmesin. <laughs>
Lan nasıl ayağını koydun sen oraya? Hiç beğenmedim. Yok arkadaşlar. Bana bir tane daha boncuk lazım. Biz boncuk bulup geliyorum. Arkadaşlar şimdi bir anlaşma yaptık. Bunu bana hediye olarak...
Ama Bilge'ye sıkma, tamam mı?
Ne?
<laughs> Bilge'ye sıkma.
Yok be. Korkutacaklar. Neyse bana verildi ama zaten yani boncuklarını da alacağım için.
<laughs>
Sıkmıyor. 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 Sıkmıyor işte, ne yapacağım?
Kardeş sıkmaz, kardeş moy ay kuş.
Hiç ben gerçekten hiç ama hiç beğenmedim.
Ben
Hayır.
geleceğim.
Okay baby. Sıkmıyor ki. Sıkmıyor. Sıkmıyor. Bu kadar basit. Neden? What are you doing bro?
Ama çok eğlenceli. O eğlenceli ama şu boncuk dizme, çekme. Yorucu iş. Ben bunu almayacağım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Abone olmayanlar var aramızda. Biliyorum. Abone olmayanlar var ya, bunu sıkarım size. Abone olanlar alınmasın lütfen. Abone olmayanlar da sıkılmayın. Şu şey sesi çok, çok güzel bak. Neyse görüşürüz. Bye bye.